Vallahi arabalar fırlamış yukarı evet. Çok fırlamış Bütçemizi bir hesapladık Açık veriyor Nereden alacağız parayı? Ben Urafa 19 almayı düşünüyorum Ama Bütçeme geçiyor Ben 100 civarlarında dedim 130-140 civarlarında Beklediğiniz fazla geldi. Ee, fazladı İnternete göre buraya gelelim, pazardan alırız dedik ama Herkes üstüne koymuş Arabayı gören onunki 5 liraysa benimki 10 lira diyor Piyasa şişen şişene %20 zam Söylentisi milleti delirtmiş yani şu an Araba alınacak gibi değil şu an pazarda Sabahtan beri bakıyorum gelenlere Ben yeni sattım arabamı iki gün oldu Yılbaşından önce yine alalım dedim dediğiniz gibi da Millet gir girmeden zam yaptı ki Yarın ayın birinde olur belli değil ya. Gün gün değişiyor yani. 185'e araba sattım. Parayı biraz harcadım. 100 bin liralık bir araba ararım. Şu anda yok yani. Yok yani 100 bin liralık. Ne var? Tofaş var. Toros var. İşte Renault Broadway var. Ama onların da temizi 100 bin liraya yok yani. Aldığın araba lan kalırsın sanayilerde ya. Çok değişir yani. Değişmese de bile biz zamlar kendi kendimize kendimiz yapıyoruz yani böyle diyerek karşı tarafa bir şey vermiş oluyoruz. Yani adam zam yapmayacak olsa da bizim aklımızda var zaten bu. Öyle olduğu zaman da işte haliyle ya son gün işte bandrolde falan filan hani karşı tarafa yıkmak için son gün olur diye alıp piyasayı dolanıyoruz yani ama zor yani. Biz alıyoruz üstüne 10-15 lira fiyat koyuyoruz o da yüksek diyor. Valla bilemiyoruz ne gidecek herhalde. Bu 2023 yılda piyasa yine yüksek olacak gibime geliyor. Bulsam mesela tarım aletleri yüzde 200, yüzde 300 zam var. Yani 60, 70 aldığım tarım aleti, mesela koşu aleti, makineler 90, 100 lira. Nasıl bir kısmet? Yapacak bir şey yok. 300'e aldığım araba 3 ay sonra 300'e aldığım arabayı 320'ye sattım. Aynı araba 370'e geri aldım. 300 geri aldım. Üstüne 20 lira koydum. 70 aldım 390, 385 sattım. Yapacak bir şey yok. Nasip kısmet meselesi. Tüm esnaf arkadaşlarımın da tahmin ediyorum aynı durumdaydık. Ee, sene başında yine bir durgunluk oldu. Bu ÖTV düşürme dedikodularından sonra yine oturduk bir müddet. Fakat yıl sonunda şu anda piyasa oldukça hareketli. En çok sattığımız yaklaşık yani 300 ile 600 bin lira arasındaki arabalar hızlı gitti. Küçük arabalar da hızlı fakat rakamları yükseldiği için o kadar talep olmuyor artık. Biraz daha yavaş gidiyorlar. Evet, evet zaten yine zam var. E, duyduğumuz kadarıyla %20 zam geliyor. E, üretici firmalarda tedarik sorunu olduğu söyleniyor. Enerji sorunu olduğunu söyle, olduğu söyleniyor. Bu yüzden fiyatlar yükseliyor. Biliyorsunuz asgari ücrete de zam geldi. Bu da he, yansıyor ister istemez. Herkes işi çalıştırıyor. Tamam.